Merhaba arkadaşlar. Şimdi hemen kısaca bir e, size bir coin önerisinde bulunmak istiyorum. Bu Loom diye iki O ile yazılıyor bir coin. Şimdi bu coin'de size <clears throat> günlükte bir durumu göstereyim öncelikle. Bu coin sıfır nokta beşlerden düşmüş. Yaklaşık herhalde yüzde seksen doksanlık bir düşüş yaşamış. Bir kontrol edeyim. Yani civarlarda. Şimdi bu coin'de e, benim kullandığım indikatörlerde çok iyi bir konumda arkadaşlar bu indikatörler. E, günlükte baktığımız zaman yani R S I otuz altıda Baba periyot al vermiş. Şimdi ben bu peri-, ayrıca, e, size hacim girişini de göstereyim kısaca hemen. Birkaç gündür sürekli hacim girişi oluyor. Ve ciddi bir hacim girişi oluyor. Daha bu fiyata tam olarak ya, yansımadı arkadaşlar. Ee, her gün yüzde kırk, yüzde elli, bugün yüzde yüz yirmilik bir hacim artışı var. Görüyorsunuz. Ben L O M'da çok ciddi bir yükseliş geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ee, zaten ş-, şöyle bir dört saatlik yaptığım zaman size bir düşen kanal vardı. Kanalı kırdı ve hedef olarak ben daha öncesinde çizmiştim zaten. Alım yapmıştım ben açıkçası. sıfır nokta on iki liraya kadar bir yükseliş ama ben, e, sıfır nokta on üçü kırmasıyla birlikte ciddi bir yükseliş geleceğini düşünüyorum. Ama tabii ki bu yine Bitcoin'in hareketlerine bağlı. E, Bitcoin'de de zaten, e, bundan yaklaşık herhalde ilk videolarında bir yorum yapmıştım. otuz üç otuz dört seviyelerine kadar, e, gelmesini bekliyorum. Oradan düş-, düşer diye düşünmüştüm ben. O seviyeleri gördü açıkçası. Burada da, e, bugün bayağı bir düşüş yaşadı ve altcoin'lere yansıdı tabii ki bu. E, şuradaki kanal içindeki hareketini görüyorsunuz arkadaşlar Bitcoin'in. Kanal yüksekliği kadar aldığımızda, kırdığı yere koyduğumuzda, e, şuralara kadar otuz dört bin beş yüz dört yüz civarlarına kadar geleceğini düşünüyorum. Bu küçük kanal, büyük kanalda da şu da büyük kanal arkadaşlar. E, temaslar falan tamam yani. E, bunda da Bitcoin'in Açıkçası bir otuz beş bin, otuz altı bin civarlarına kadar e, yükselebileceğini öngörüyorum. Ama ondan sonra bir düşüş başlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden kontrollü olun, dikkat edin. F T T Coin'i size daha önce de söylemiştim zaten. F T T Coin e, ufak bir, yani bir haberin gelmesiyle anında pump yiyecek bir coin. Bunu bilin. E, yani şu anda üç şirketle görüşme aşamasında F T T Coin. O haber bir çıktığında bile ciddi bir pump yemişti. otuz beş civarında, yüzde otuz beş civarında bir şöyle bakacak olursak bu haberin gelmesiyle yediği pump, evet, yüzde kırk yedilik bir pump yapmıştı. Yani hadi şuradan al, alsan yüzde otuz sekizlik bir pump, yani direkt haberin gelmesiyle şuradan direkt bir yüzde otuz sekizlik bir yükseliş yaşadı. Ee, Loom'a dikkat edin. Ee, bu arada eski çektiğim videoları izlerseniz verdiğim hedefler e, ciddi anlamda geldi. Ee, yani Pepe demiştim. Pepe'de ciddi bir yükseliş beklediğimi söylemiştim. O geldi. Ee, mesela Lina demiştim. Şöyle dört saatli çevirirsem Lina'yı ben size ta şuralarda önermiştim videolarımda. Ee, şu kanalı kıracağını söylemiştim. Büyük ihtimalle kırar demiştim. Videoyu açarsanız zaten tam şuralarda sıfır seksen yedi noktalarında söylemiştim zaten. En az şuralara kadar bir yükseliş bekliyorum demiştim zaten. O da geldi şu anda. Ama asıl yük-, yükseliş arkadaşlar, görüyorsunuz kanal içindeki hareketini. Hmm, asıl yükselişi şurayı kırmasıyla, işte on bir elli üç civarını kırmasıyla birlikte, yani şuralarda falan kırsa, yani nereden kırarsa bu yüksekliği ne kadarlık bir yükseklikten, yükseklikten bahsediyoruz? Yükselişten daha doğrusu yüzde elli ikilik bir yükselişten bahsediyoruz arkadaşlar. Yani buradan aldığın zaman yani ciddi bir yükseliş, yüzde yetmiş beşlik bir yükseliş görünüyor. yetmiş yetmiş beşte nereden kırarsa artık ben ciddi bir yükselişi Lina'da da bekliyorum demiştim. Yani zaten verdiğim hedefler de şurayı kırmasıyla birlikte demiştim. Şu sarı alana, sarı kutuyu kırması gerekiyor demiştim. Şu sarı kutuyu kırmızı yapayım daha net görün. Burayı kırması gerekiyor demiştim.
Zaten şu anda da bir düzeltmesi var Lina'nın. Şöyle bakacak olursak yani altı yüz on sekiz seviyesinden dönmüş arkadaşlar. altı yüz on sekiz seviyesinden baktığınız zaman da Lina'ya dikkat edin derim ben. Onun dışında size L P T Coin de vermiştim diye hatırlıyorum. Şu L O M'dan L P T Coin'e bir geçelim, onu da göstereyim. Yani aslında diğer videoları açıp baksanız ee, bu verdiğim seviyelerin hemen hemen geldiğini göreceksiniz. Şöyle yaptığım zaman e, L P T Coin'de de düşen bir kama görüntüsü var demiştim. Ve üst kamaya kadar yükseliş, kamanın üst bandına kadar yükseleceğini söylemiştim arkadaşlar. Zaten şurayı, şu kanalı da kırma, kıracaktır demiştim. Ki kırdı zaten. Yani hedef burada gelmiş zaten. Ee, ama şu kanalı kırmasıyla birlikte arkadaşlar L P T'de dikkat edin yükselişe. yüzde elli ikilik bir yükseliş daha sonrasında gelecektir diye umut ediyorum. Yani Floki'yi söylememe gerek yok. Floki'yi ben aylar öncesinde, bir ay öncesinde Floki yayını yapmıştım zaten, özel bir video. otuz dört otuz beşlere kadar çıkacağını söylemiştim zaten. Yani umarım bunların hepsini değerlendirmişsinizdir. Şu anda çok bir kitleye ulaşamıyorum açıkçası. Yeni başladığım için videolar ara, ön, ön planda değil benim videolar YouTube'da tabii ki. O yüzden dolayı da ön plana çık-, çıkması için de tabii ki izleyen arkadaşların da beğendirip beğendikleri takdirde diğer arkadaşlarına önermeleri gerekiyor ki yaptığımız videoların işe yaraması gerekiyor. Çünkü e, verdiğimiz e, teknik analiz yüzde doksan başarıyla gidiyor en az. Hani o kadar söyleyeyim. Bütün analizleri de videolarda kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. E, yani başka eğer e, bilgi istediğiniz, incelememi istediğiniz coin falan varsa da mutlaka e, yazın. Ayrıca mesela bir hisse senedinde alfa benim tek e, yanılgıya düşüren alfastı. Diğer verdiğim hisse senetlerinde de hani nokta atışı gelmişti. Huner'i mesela, Huner'i, N T gazı, yani çıkacaklar yükseklere kadar vermiştim. Şimdi bunu da şöyle bir, bir saat alırsak E, Alfas'ta da yine düşen bir kama formasyonu var. E, bu formasyonda üst kanalı, üst, üst bandı daha doğrusu kırmasıyla birlikte e, açıkçası yüzde yirmi altılık bir yükseliş bekliyorum. Tabi biliyorsun hisse senetlerinde günlük en fazla yüzde on çıkış yapabiliyor. Yani bulunduğu yerden bakacak olursanız bulunduğu yerden bu yere kadar yüzde otuz altılık en az bir yükseliş bekliyorum. Bilginiz olsun. Ee, yani ben Alfas'ı şuralarda kırmasını bekliyordum açıkçası. Şu noktalarda. Ama buradan tekrar aşağı saldı. Ama artık e, tekrar yükselir kesin diyemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü e, BIST yüzün hareketi de önemli. Yani atıyorum şuralara kadar da gerileyebilir. yüz on üçlere kadar ama bu ka-, bu kanalı kama, bu kama, kamanın üst bandını kıracaktır. Bunu bilin arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum.